Beşiktaş'ın görüşmeler yaptığı yirmi sekiz yaşındaki Ganalı stoper Daniel Amartey'yi doksan saniyede anlatalım. Beşiktaş'a gelirse ne yapar? Amartey çok tecrübeli bir stoper. Bedelsiz olması önemli bir avantaj. Şenol Güneş'in Amartey transferinde ısrarcı olduğunu biliyoruz ve görüşmelerde olumlu yönde devam ediyor. Beşiktaş'ın eksik olduğu bölgelerden birisi sağ stoperdi. Amartey bu eksiği kapatabilecek bir oyuncu. En önemli özelliklerinden birisi birçok mevkide oynayabiliyor olması. Hem stoper, hem ön libero, hem de sağ bek. Olası bir sakatlık durumunda gönül rahatlığıyla diğer mevkilerde de rahat rahat oynar. Bir stopere göre oldukça hızlı. O yüzden sağ bekte sıkıntı yaşamıyor, bindirmelere katılıyor. Aslında bu bindirme konusunu stoperde oynarken de yapıyor. Çünkü kaleden uzakta, yani orta sahada rakibi karşılıyor ve kaptığı toplarla direkt ya pas yapıyor ya da atağa katılıyor. Şenol Hoca da stoperlerinden savunmayı önde yapmalarını ve o yüzden arkaya atılan toplarda da hızlı bir şekilde dönüş yapmalarını istiyor. Amartey bunu yapar. Topla da arası iyi, oyun kurulumunda da yardımcı olur. Beşiktaş'ta Romain Saïss'le iyi bir ikili olurlar ama Saiss giderse Omar Colley de tamamlayıcı stoper, Amartey de. Yani lider stoper eksikliği olmuş olur. Oyun kurulumunda, savunmada takımı yönlendirebilecek bir oyuncuya her zaman ihtiyaç var. Bir de Amartey farklı mevkilerde de oynadığı için zaman zaman pozisyon almada da sorun yaşıyor. Genel olarak baktığımızda hem bonservissiz olması hem İngiltere'den gelecek olması onu tecrübesi ve hızıyla öne çıkartıyor. Beşiktaş için başarılı bir hamle olur.